Bazı yollar, bazı çiçekler, bazı kelebekler, bazı sesler. Ama hepsi bir yerde. <laughs> Bakın şimdi nereye giriyoruz. Bakın şimdi nereye giriyoruz. Daha önce bu kadar papatyayı bir arada gören oldu mu acaba? Bu kadar kelebeği bir arada gören oldu mu acaba? Bakın bakın. Bunu hak edecek ne yaptınız çok merak ediyorum. Ya da ben ne yaptım çok merak ediyorum. Ama ben bunların burada olduğunu biliyordum. Tamam mı? Daha önceki yıllardan biliyordum bu yolda. Beni şaşırtmadılar. Şimdi asıl sürpriz geliyor. Asıl kelebek, asıl çiçek geldi. Bu da büyük bir sürpriz oldu şimdi. Kızım seni de yordum. Çok güzel değil mi?
Cidden güzel.
Hepsi toplanmışlar, nümayiş yapıyorlar burada. Neyi kutluyorlarsa.
Bence bizim gelişimiz.
Hmm, olabilir.
Arılara bak.
Bak şimdi. Bazıları kokusu için, bazıları görüntüsü için, bazıları nektarı için, bazıları sesler için, bazıları hiç görmüyor. Bunların hiçbirini görmüyor. Kokusunu, sesini, tadını hiçbirini görmeden yanından geçiyor. Ne kadar büyük nasipsizlik değil mi?